3ds Max'te bu dersimizde sizlere FFD komutunu aktaracağım. Modifier panelinde bulunan FFD 2x, 3x ve 4x olmak üzere 3 farklı bizlere modifikasyon aracı sunmaktadır. FFD bir nesneyi bir kafes içerisine alır ve bu kafesi deforme ederek nesnenin formunu doğrudan değiştirmeye olanak tanır. Öncelikle buradaki objemi kopyalayarak bir scale işleminde esnetme vermek istiyorum. Bakın, burada serbest bir şekilde X aksında scale'de bir esneme yarattığımda formu oldukça fazlasıyla bozuluyor. Deformasyona uğruyor. Ve bu bizim istediğimiz bir şey değil. Genelde ben scale'i ölçeği iki katına veyahut da 1,5 katına çıkartmak için kullanıyorum. FFD'yi göstereyim sizlere. FFD'de ise görmüş olduğunuz gibi bir kafes içerisinde geometrik bir şekil oluştu. Bir frame içerisinde. Bu kafes 2x, 2x, 2x'lik bir grid yapısına sahip. Daha kaba değişiklikler yapmak için ideal bir durum. Hemen buradaki üçgene tıklayarak Control Points'ten buradaki noktaları kontrol edebiliyorum. Bu noktaları teker teker de yine aynı şekilde X'te, Z'de ve Y aksında kontrollerini sağlayabiliyoruz. Bu şekilde formunda esnetmek istersem, bir deformasyon yapmak istersem, yeni bir form kazandırmak istersem ya da bu işlemleri bu noktalarından tutarak yapabiliyorum. Şu an bu koltuk modelinde şu şekilde bir işlem yaparak çok fazlasıyla formunda değişiklik olmadan, bozulmadan bu işlemi sağlayabilirim. Hemen alt tarafta lattice var. Lattice ise bu kafesi belirlediğimiz bize bir özellik sunuyor. X'te ben bunu bu tarafa çekersem sol tarafa doğru yarısına kadar çekiyorum ve tekrardan Control Points'e geliyorum. Bakın, bu noktada sadece Control Pointlerinden bu noktalarını seçtiğim zaman sadece bu kısımda bir form değişikliği yaşanacak. Ctrl Z yapıyorum. Lattice'imi de Ctrl Z ile başlangıç noktasına alıyorum. Yine aynı şekilde 3x olan FFD'ye bakalım. Bu sefer kafesimde Y'de, X'de ve Z'de bu akslarda yeni noktalar oluşturdu. Control Points'ten bu noktaları şekilde kontrolünü sağlayabiliyoruz. Form değişikliklerini sağlıyoruz.
Dörtlü yaptığımız zaman da kafes içerisinde yine akslarımızda yeni noktasallar oluşturarak eşit bir şekilde dörde bölmüş oluyor. Bu şekilde FFD'lerinizi kontrol ederek objelerinizde esnetme, uzatma, genişletme formlarını kazandırabilirsiniz.